Merhaba.
Merhabalar Müdür Hanım.
Eskişehir'den selamlar. Sen neredesin?
<laughs> Ben Ölüdeniz'deyim şu anda, Fethiye'deyim. <laughs> Ben de buradan selam söylüyorum herkese.
Biz de orada olmak isterdik. İyi tatiller sana.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Burak, teşekkür ederiz kabul ettiğin için böyle bir kısa görüşmeyi. Umarım bugünkü bizim konuşmamız öğrencilerimiz için de yararlı olur.
Umarım.
Arkadaşlar merhaba. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Biriminde öğretim görevlisiyim. Adım Madina Yörük. Bugün bizim eski Erasmus öğrencimizle görüşme yapacağız. Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi öğrencisi Burak Koç. Tekrar merhaba Burak.
Merhabalar.
Burak, bize kendini tanıtabilir misin?
Tanıtayım tabii ki de. İsmim Burak Koç. Sizin de söylediğiniz gibi Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Uluslararası İlişkiler mezunuyum. Aynı zamanda şu anda Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi bölümünde çift anadal programına devam etmekteyim. Bu şekilde <laughs> öğrenci. Daha öncesinde Erasmus deneyimim oldu iki kere. Bir Erasmus'ta öğrenim olarak, Erasmus öğrenim programı olarak Finlandiya'ya gittim. Sonra Erasmus staj hakkımı kullanarak oradan İspanya'ya gittim. Şu anda buradayım, tatildeyim bu şekilde diyebilirim.
İyi tatiller Burak.
<laughs> Teşekkürler.
Erasmus'a girmeden, o konuya girmeden önce bize neden Eskişehir'i tercih ettiğini anlatabilir misin?
Şöyle söyleyeyim, herkesin de bildiği üzere Eskişehir öğrenci şehri olduğu için öncelikle o cezbediyor bütün öğrencileri. Kesinlikle düşünüyorum ki Türkiye'de öğrencilik yapılabilecek en rahat şehirlerden biri ve ben bunu lisede de çok biliyordum. Çok iyi biliyordum. Ve kafamda her zaman İzmir veya Eskişehir vardı. Eskişehir hakkında çok şey duydum. Halkını, yerli halkının, popülasyonun öğrenciye ne kadar yardımcı olduğunu, yardım ettiğini, özellikle öğrencilerin her zaman düşündüğü maddi konularda ne kadar diğer şeylere göre daha rahat olduğunu, özellikle öğrencilik olarak interaktif bir öğrencilik geçirebileceğini, aktif şekilde kulüplere, topluluklara katılıp buralarda yöneticilik yapabileceğini, buralarda aktif olabileceğini biliyordum. Yani bu şekilde Eskişehir'i tercih ettim diyebilirim yani. Üniversitelerini de duydum. Hani eski, benim zamanımda sadece tercih ederken Osman Gazi ve Anadolu Üniversitesi vardı. Ve bu üniversitelerin kalitesini de biliyordum açıkçası. Bu şekilde tercihimi Eskişehir yaptım diyebilirim.
Burak, duydun mu? Son 3 sene araştırmalarına göre öğrencilerin arasında en çok tercih edilen şehir Eskişehir çıktı.
Doğrudur. Bence böyle olmaya da devam edecektir diye düşünüyorum. Çünkü şehir çok güzel, küçük, samimi ve tamamıyla bir öğrencinin sonuna kadar her şekilde yararlanabileceği, her şekilde eğlenebileceği ve öğrenebileceği bir şehir olduğunu düşünüyorum.
Evet, biz de duyunca çok sevindik.
Evet. <laughs> Öğrenci kesinlikle çok mutlu olabilir. Yani tercih yapacak arkadaşların en önemli bence dikkat etmesi gereken kriter bu. Yani öğrenci olarak çok mutlu olabileceğiniz bir şehir diyebilirim.
Peki Burak, nasıl oldu da Finlandiya'ya gittin?
Finlandiya'ya nasıl gittim? Açıkçası şöyle söyleyeyim. Ben Erasmus her zaman çok istedim ve buna göre hazırlığımı yaptım. Fakat diğer ülkeler, benim bölümümde uluslararası ilişkilerde Polonya, Letonya, Litvanya gibi ülkeler vardı. Fakat ben daha kendimi böyle geliştirebileceğim, böyle daha özel bir yere gitmek istedim diyebilirim ve Finlandiya'yı bu yüzden çok istedim. Bir kişi gönderiyordu sadece benim o zaman başvurduğum zaman. Çok istediğim için sanırım bu fırsat bana çıktı ve inanılmaz deneyimler yaşattı diyebilirim yani. Finlandiya özelinde konuşacak olursam yani öğrenim...
Peki gitmeden önce şöyle bir şey...
Buyurun, buyurun Medine Hanım, lütfen.
Devam et Burak, ben sorarım sonra.
<laughs> Tamam. Şöyle söyleyeyim. Gittikten sonra da yani özellikle Finlandiya özelinde hani tercih ettiğim için çok memnun oldum. Çünkü refah seviyesi herkesin bildiği gibi çok üst düzeyde ve eğitim, refah eğitimle gelen bir şey olduğu için eğitim kalitesi bana inanılmaz şeyler kattı öğrenim hayatım boyunca. Hayatımı bambaşka bir şekilde değiştirdi diyebilirim orada yaşadığım tecrübeler. Hayatımda bir daha belki yaşayamayacağım çok ekstrem duygular tattım. Çok ekstrem deneyimler elde ettim. İşte bunların arasında kuzey ışıkları oldu. Çok hani belki insan hayatı boyunca bir kere yaşayabileceği şeylerdi. En önemlisi diğer konuda arkadaşlıklar. Ben hani biraz öğrenciliği bildiğim için, tanıdığım için de öğrencinin düşünce yapısını özellikle hani öğrenci oraya gitmek isterken, Erasmus deneyimi yaşamak isterken İngilizcesini çok geliştirmek istiyor. Dilini geliştirmek istiyor diyebilirim. Ve bunun özelinde de daha çok Türk arkadaşlıklar değil, yabancı arkadaşlıklar edinmek istiyor ve bunu ben Finlandiya'da çok iyi bir şekilde tattım. Dünyanın her yerinden arkadaşlarım oldu, dilime çok büyük bir katkısı oldu. Bu yüzden benim hayatımda bir dönüm noktası oldu diyebilirim bir Erasmus'a gitmek.
Burak, gitmeden önce benim derslerim döndüğümde sayılır mı diye düşündün mü?
Düşündüm tabii ki de, çünkü özellikle ben orada business okuluna gittim. Benim burada okuduğum uluslararası ilişkiler bölümüydü. Fakat yani oradaki eğitim sistemi çok farklıydı. Ona rağmen sana kattığı şeylerle birlikte bu şekilde derslerimi uydurabildim. Yani tabii ki de ders direkt eşleştirdiğimde birebir eşleşmedi ama bana kattıkları şey olarak ben daha bile fazla eşleşti diyebilirim. Yani sonuç olarak hiçbir sıkıntı yaşamadım derslerimi eşleştirmek konusunda. Ama gitmeden önce çok büyük tereddütlerim vardı açıkçası. Bundan da şimdi de hani tavsiye ediyorum. Tabii ki de endişelerin oluyor bilmediğin için bazı şeylerde. Fakat sonuç olarak her şey yolunu buluyor ve çok kolay bir şekilde halledebiliyorsunuz diyeyim arkadaşlarım.
Peki sonra nasıl oldu da öğrenimden döndün? Tekrar Erasmus staj hareketliliğine başvurdun.
Evet.
Tekrar yeni fırsat senin için.
Evet, bu sefer de özellikle orada dediğim gibi çok arkadaşım olduğu için uluslararası boyutta çok insanla etkileşim içerisine girdim ve onların tavsiyeleri benim de gördüklerim üzerine bu sefer de İspanya'yı seçtim. İspanya özelinde yapmak istedim. Çünkü Akdeniz kültürü olması, bunlar var bir cepte. Bir de tabii ki de staj yapacağım yerin önemi vardı benim için. Bir üniversitede akademik kariyer düşündüğüm için orada üniversitede bir ofiste staj imkanı bulabilmek beni cezbeden şeylerden biri oldu. Orada çok güzel bir üniversitede, çok güzel bir ofiste staj yaptım. Ki şöyleydi, 4 aydı benim staj sürem. Tekrardan uzatmamı istediler. 2 aylık daha bir üstüne koyduğum süreç oldu. Çok şey deneyimledim diyebilirim stajdan da. Erasmus hem öğrenim hem staj yapmış biri olarak ikisini de tavsiye ediyorum sonuna kadar.
Ben bu arada arkadaşlara haber vereyim. Bizim Burak İspanya'ya staja gitti, stajını tamamladı ve oradaki okul Burak'ı beğendi ve teklif ettiler bizimle kal diye. Burak biraz daha uzun stajını yaptı orada ama sonunda Türkiye'ye döndü.
Evet. <laughs> Evet, sonunda Kürkçü dükkanına döndük <laughs> diyebilirim yani kaba tabirle.
<laughs>
Tabiri caizse.
Peki öğrencilerimiz şimdi düşünüyordur. Bu Erasmus bursu yetiyor mu? O durumda nasıl yaptın, nasıl harcamalar?
Hı hı. Şöyle söyleyeyim, Finlandiya'da hiçbir bursun yeteceğini düşünmüyorum açıkçası. <laughs> Yani şöyle, kendi zaten Avrupa ülkesi olarak diğer Avrupa ülkelerinden 6-7 kat daha fazla, yani daha pahalı bir ülke olduğu için açıkçası bu anlamda tabii ki de burs yetersizdi ama çok büyük bir katkısı oldu bana. İspanya özelinde ise kesinlikle bursum yeterliydi yaşadığım yer açısından. Bütün masraflarımı karşılayacak şekilde hani onu ayarlayabildim diyebilirim. Onu tamamıyla denk getirebildim. Yani burs konusunu tabii ki de dert etmeleri gerekiyor şöyle ama çok iyi bir plan yaptığın sürece, o bursu çok iyi şekilde yönlendirdiğin sürece nereye harcayacağını, nereye nasıl yeteceğini çok iyi bir planlamayla ayarlanabileceğini ve yetebileceğini düşünüyorum açıkçası.
Ben birkaç öğrenci tanıyorum. Yani gitmeden önce part-time çalışıyorlar. Para da biriktiriyorlar.
Evet.
Sonra bursu ekleyip yurt dışına eğitim almaya gidiyorlar.
Evet, kesinlikle, kesinlikle. Aslında onu ben de yaptım. Yani şöyle yaptım. Ben de part-time olarak bazı yerlerde, kafelerde olsun, bazı satış danışmanlığı gerektiren işler olsun. Ha, bu şekilde ben de gitmeden önce bir hazırlığımı yaptım. Özellikle şöyle de söyleyebilirim. Siz de biliyorsunuz ofiste de kısmi zamanlı olarak çalışıyordum. Bunların hepsinin tabii ki de hani böyle bir şekilde dengeleyebilirsiniz. Kazançları oluyor ve siz çok iyi bir plan, bütçeleme yaparsanız gerisi kolay olacağını düşünüyorum yani.
Burak, sence senin özgüvenini etkiledi mi bu iki deneyim?
Eğer şu anda rahat konuşabiliyorsam, eğer, bilmiyorum, arkadaşlara sormak lazım.
<laughs>
Eğer rahatsam şu anda benim hayatımda beni tanıyan, hani bilmiyorum izleyen var mıdır? Öncesi ve sonrası oldu Finlandiya'da bu konu açısından da kendimi ifade etmek olsun. Çünkü dil de öğrendiğinde, geliştirdiğinde kendini ifade etmen sana çok şey katıyor. Kendini ifade edebilmen. O yüzden bu konuda bana çok büyük katkısı oldu diyebilirim çok net bir şekilde. Yani çok rahatladım.
Harika.
İnsan çünkü kendini ifade edebildiği sürece her zaman rahat olabileceğini düşünüyorum her ortamda.
Peki oradaki arkadaşlarla hala görüşüyor musun?
Hala görüşüyoruz, hala telefonlaşıyoruz, hala görüntülü konuşmalar yapıyoruz. Hatta daha dün biriyle daha böyle görüntülü konuşma yaptım. Benim için çok önemli insanlar, yani hayatımda çok değer verdiğim ve dostum dediğim insanlar elde ettim orada. Ve şu güzelliği de var. Bir şey olduğunda dünyadan bir haber almak istediğinde direkt birinci ağızdan duyma gibi hani samimi olarak bir avantaj yakaladım ki uluslararası ilişkiler bölümünde bence olması gereken, kendine katman gereken bir şey olduğunu düşünüyorum. Bu konuda çok güzel hem dostluklar hem de bu konuda bu çıkar anlamında diyeyim arkadaşlıklar edindim diyebilirim.
Çok iyi.
Evet.
Burak, peki şimdi öğrenciler işte birinci sınıfa başlayacaklar, eğitim hayatına, yeni üniversite hayatına başlayacaklar. Onlara tavsiyelerin ne olur? Mesela neyi kesinlikle kaçırmamaları gerekiyor? Yabancı dil konusu olsun, bu değişim programları olsun.
Benim yani uzun bu görüşmenin başından beri söylediğim üzere Erasmus'un ne kadar etkili olduğunu söyledim, belirttim hayatımda. Tekrardan onu altını çizip, tekrardan onun altını çizmek isterim. Kesinlikle bölüm fark etmez, hangi bölüme giderlerse gitsin Erasmus'u denemelerini tavsiye ediyorum. Hayatlarında çok büyük bir etken olacağını, dil konusunda, özgüven konusunda, burada konuştuğumuz her konuda hayatlarında yeni bir kapı açacak, yeni bir bakış açısı yakalayacaklarını düşünüyorum. Bu anlamda bunu kesinlikle öneririm. Eskişehir özelinde, Osman Gazi Üniversitesi özelinde dil konusu, hazırlık var biliyorsunuz bizim bölümümüzde veya başka bölümlerde Osman Gazi'de. Hani ondan çekinmesinler. Dil konusu zaten her bölümde artık küresel dünyada öğrenmemiz gereken şeyler. Eğer bu bölümü tercih ederlerse kesinlikle bu konuda kendilerini geliştirmelerini tavsiye ederim dil konusunda özellikle. Onun dışında öğrencilik güzel. Eskişehir'de daha da güzel. Bizim üniversitemizde de daha da güzel. Hani o konuda hiç tereddütleri olmasın. Sadece ne yapmak istediklerini düşünsünler diyebilirim. Ya hayat hakkında genel olarak hangi yöne yönelmek istediklerini bölüm olarak.
Burak, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bize vakit ayırdığın için.
Ben çok teşekkür ederim. Benim için bir onurdu.
Sana iyi tatiller.
Ben de size iyi çalışmalar diliyorum. Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. İyi günler.
İyi günler.